Keşke daha önceden öğrenmiş olsaydım. Böyle geçmişimizin, tarihimizi keşke daha önceden bilmiş olsaydım. Sivaslı olup da bunu bilmemek bir ayrıcalık tabii ki de. <laughs> Keşke önceden öğrenmiş olsaydım. Ya keşke bilseler ama e, ne bileyim yani geçmişimizin işte Osmanlı'nın e, değerlerini taşımak bizim için daha çok gurur verici bir şeyler. Keşke bilip de hani bile bile gelsek buralara. Keşke direkt önünden geçmesek, fotoğrafımızı çekip keşke tarihimizi öğrensek.
Biz eşimle e, buraya gezmeye gelmiştik ve çocuğumla. E, böyle bir şeyin olduğunu öğrendiğimizde de e, çok sevindik tabii. E, bizim kültürümüzde de zaten e, hani bir elin verdiğini diğer el görmemesi e, iyi bir şey. Sadaka taşı da e, bununla, ben başka yerlerde de sadaka taşının olduğunu biliyorum ama Sivas'ta olduğunu bilmiyordum. Hani e, bu tarz e, kültürümüzün değerlerinin unutulmaması gerektiğini düşünüyorum. Kültürlerimizin değerlerinin daha ön plana çıkması için gerekli e, ne varsa yapmamız gerekiyor. E, yani öğrenmemiz lazım. Çünkü çok değerli kültür, kültürlerimize çok değerli böyle şeyler var. E, yani ben de öğrendiğim için çok mutluyum.
Gerçekten geçmişimizde olan böyle değerlerin yaşatılması, hala gelip görebilmemiz güzel bir şey. Burada olduğunu bilmiyorduk. Daha önce duymamıştık. Daha önce sadaka taşının ne demek olduğunu biliyordum ama Sivas'ta olduğunu bilmiyordum. Gelip gördüm, güzel oldu. Yitik taşını ben de bilmiyordum. Yitik taşı gerçekten ince bir düşünceyle, geçmişimizde olan bir ince bir düşünceyle oluşturulmuş bir oluşum. Hala tabii bunu yaşatabilmek, onun düşüncesini bile yaşatabilmek iyi bir şey.